Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı boyunca gelen kısa sorulara, kısa sorulara kısa cevaplar programımız devam ediyor. Ee, soru şu. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Darul harp'te faiz almak Caizmidir? Evet. Evet. Değerli kardeşlerim, bunu özellikle Türkiye'de Süleymancılar Cemaati bir dönem çok e, ayyuka çıkartarak e, hem Avrupa'daki Müslümanların hem Türkiye'deki Müslümanların e, faiz almalarının hiçbir sakıncası olmadığını, hatta kumar oynamalarının bile <laughs> caiz olduğunu söylediler. Ben hatırlıyorum o dönemleri. Ve şimdi de devam ediyorlar hala. E, bu İslam hukukunda şöyle geçiyor. Ben bazı metinler aldım bu soruyla ilgili. Hukmu taamuli bir riba fi da fi daril kufri deniliyor. Yani başlık olarak bu alınmış fıkıh kitaplarına. Efendim, e, Darul küfürde, Darul küfürde ribanın, riba ile muamele etmenin hükmü nedir? Şimdi kardeşler, e, ben önce hükümleri vereyim, alimlerimizin görüşlerini, sonra değerlendirme yapayım. Cumhurul ulemâ deniliyor ki cumhurul ulemâ illezîne kâlû bi tahrîmi taamulü bir riba fi dâril kufri. Alimlerin cumhuru, cumhur ulema efendim ee, darul küfürde e, riba ile, faiz ile muamele yapmayı kesin olarak haram görmüşlerdir. Aynen bu şunun gibidir diyorlar. Ke tahrimihi fi daril İslami beynel muslimi vel muslimi vel kafiri mutlaka. Aynen Darul İslam'da Müslümanın Müslümanla, Müslümanın kafirle faizli faiz alışverişi yapmasının mutlak surette haram olması gibidir diyorlar. Peki. Ne ile delillendirmiş cumhur ulema? Diyorlar ki istedellel cumhuru bil kitabi ve sünneti vel ma'kuli vel kıyasi. Cumhur ulema bunu kitapla, sünnetle e, ve kıyasla e, ne yapmış? Delillendirmişlerdir. Ve demişlerdir ki birinci delillerinde ve ahallallahu bey'a ve harrama riba. Allah Azze ve Celle alışverişi helal, ribayı yani faizi ise haram kılmıştır. Bu ayet mutlaktır. Kayıt altına alınmamış, kaydedilmemiş, efendim e, herhangi bir şart vesaire getirilmemiştir. Ayet mutlaktır. İkincisi, ya eyyühellezine amenuttekullâhe, ey iman edenler Allah'tan korkun, ve zeru mâ bekiye miner riba, ribadan ne kaldıysa geriye onu terk edin. İn kuntum mu'minin, eğer siz müminler iseniz. Yani artık e, ribalı faiz alışverişi yapmayın, terk edin.
Peki vechul istillali minel ayati, bu ayet çok ayet vardı da ben sadece iki ayetten birer parça aldım. E, bu ayetlerden veçhü delale nedir yani? Kalu dediler ki umumul ayati yedullu ala tahrimir riba, ayetlerin tamamı ribanın haram olduğuna delalet ediyor. E, nerede? Fi daril İslami, Darül İslam'da ve fi daril kufri, e, Darül Küfür'de, beynel muslimi vel muslimi, Müslümanla Müslümanın arasında, e, vel muslimi vel kafiri e, la farka, ister Müslüman Müslümanla olsun, ister Müslümanın kafirle olan faizli alışverişi olsun, fark yoktur demişlerdir. Pekala, bu az önce e, söze başlarken ifade ettiğim cemaat, grup, bunlar e, Darul Harp'te faiz alınır, verilir, caizdir. E, nereden çıkartıyorlar? Diyorlar ki Hanifi mezhebinde bu var. Dolayısıyla biz oradan alıyoruz diyorlar. Hanifi mezhebinin delil aldığı, evet Hanifi mezhebinde böyle bir fetva var, doğru. E, böyle bir fetvanın olduğunu biliyoruz. Fakat Hanifi mezhebinin delili son derece zayıftır. Kabul edilmemiştir, merduttur. Çünkü cumhur ulema zaten bunu reddetmiştir. E, efendim e, İmam Merginani'nin El Hidayesinde geçen bu meselede getirilen Hanifilerin getirdiği delil şu. Deniliyor ki la riba beynel muslimi vel harbiyyi, Müslüman ile harbinin, yani Darul Harp'te savaş halinde olduğunuz insanlar arasında faiz yoktur. Fi daril harbi, Darul Harp'te. Yani Darul Harp'te Müslümanla harbinin arasında faiz yoktur deniliyor. Pekala, faiz yoktur ne demek? Yani şöyle yorumlamışlar. Faiz alınıp verilebilir. Ama hayır, bunun tersi de olabilir. Faiz yoktur yani. Yani Müslüman Darul Harp'te kafirle faizle alışveriş yapamaz anlamına da gelmiş. <laughs> Evet, bu manaya da gelir değil mi? Bakın la riba, riba yoktur. Yani riba helaldir diyor mu? Demiyor. La riba, riba yoktur diyor. Beynel müslimi, Müslümanla vel harbiyyi, harbinin arasında fi deril harbi, Darul Harp'te riba yoktur. Yani riba olamaz manasında gelir. Ama ulema şöyle anlamışlar. Ee, Müslümanla kafirin arasında faizle alışveriş caizdir anlamışlar. Peki. Bu hadisin sıhhat şartı, şartı nedir kardeşler? Ne kadar sahih bir hadistir bu? Alimlerimiz demişler ki e, bu hadisin sıhhati son derece zayıftır. Bazı alimler demiş ki la asle lehu, onun aslı yoktur. Bazı alimler demiş ki ben bu hadisi aradım ama bulamadım hadis kitaplarında ilahiri. Dolayısıyla kendisi üzerinde şek duyulmuş, meşkuk olan bir hadis üzerinden büyük bir fetva verip ayetlerle ve hadislerle mutlak surette haram kılınan bir amelin helal kılınması kesinlikle caiz değildir. Bu bir. İkincisi, Müslümanların şu anda Avrupa'da olan Müslümanların, Türkiye'de olan Müslümanların ya da başka bir ülkede olan Müslümanın Darul Harp'te ya da Darul Küfür'de e, faiz alışverişi yapması kesinlikle caiz değil. Ancak Darul Harp dediğiniz zaman kardeşler dar fıkı giriyor işin içine. Bu uzun bir mevzu. Ya Darul Harp nedir? Darul İslam nedir? Darul Küfür nedir? Darul Mürekkep nedir? Dar fıkı giriyor. Darul Harp demek kısaca Müslümanlarla kafirlerin bizzat sıcak savaşı yaşadıkları dönem demek. Peki Avrupa'da şu anda sıcak savaş var mı? Yok. Türkiye'de, Rusya'da, şurada burada Müslümanlarla kafirlerin arasında olan şey var mı? Sıcak savaş yok. Dolayısıyla Darul Harp fıkhını bu mevzuda yani faiz alışverişinde uygulamak da caiz değil. Pekala, son cümlede şu olsun. E, Darul Harp dedik, dediğimiz yani e, ya da Darul Küfür dediğimiz Avrupa'da ya da Türkiye'de de başka bir yerlerde çok düşük faizlerle e, Müslümanların kredi alıp, faizli kredi tabi bunlar, alıp ev almaları, araba almaları, bilmem bahçe tarla almaları caiz mi? Kesinlikle caiz değil kardeşler. Bu noktada da alimlerin cumhuru var. Bu noktaya da özellikle dikkat edelim. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.